Saygıdeğer izleyiciler, ülkemizde çok değişik hayatlar, hayat hikayeleri var. Bir de Halise teyzemizin yeri, burası Beypazarı. Beypazarı ürünlerinin satıldığı bir dükkan. Bu dükkanımızın da enteresan tarihçesi var.
Sen bana neler verdin Halise teyze?
Halise teyzemizin yerindeyiz.
Erişte, kekik, incir,
Beypazarı'na yönelik birçok ürünün satıldığı,
Beypazarı
Beypazarı kurusu.
Başka ne var?
ürünlerin bulunduğu yerdeyiz.
Halise teyze burada Beypazarı'nda ünlü bir kadın işte bu şey satan böyle böyle yerel şeyler böyle köy mahsulü satan bir ablamız.
Şu anda Halise teyzemizin, ablamızın yerindeyiz. Tabii herkes teyze dediği için biz de teyze diyoruz. Aslında Halise ablamız bizim 60'lı yaşlarda, 60'lı yaşlara çok enteresan hayat hikayesi sığdırmış ve hayata çok pozitif bakıyor. İnsanların da hayata pozitif bakmaları gerekiyor ki sağlıklı ve uzun yaşasınlar. Birçok hastalığın kökeninde hayata olumsuz bakmak yatar ve bu da hayatın belli bölgelerinde tökezlememize vesile olur.
İnşallah.
Şimdi Halise teyzemiz küçük bir dükkanda çalışarak başladığı hayatını kısaca burada neler yapıyor, nasıl başladı, nereye gidiyor, gelecekteki hedefleri nelerdir? Bununla ilgili kendisine yöneltiyorum soruyu. Buyurun Halise teyze.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Ben de teşekkür ederim hocam. Buyurun, ürünlerim kendi imalatımdır.
Evet. Nasıl başladınız?
Ben bu işe çok zor başladım hocam ama elhamdülillah çok şükür şimdi de iyiyim ama ilkin benim 17 yaşında oğlum öldü. Eşim oğlum öldükten sonra krediyle bir dükkan almıştık.
Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Eşim takip edemediği için kafe işletirdi, otel işletirdi. Oğlan ölünce artık kafayı bir hoş etti. Rahmetlik oldu şimdi de kendisi.
Başınız sağ olsun.
Ondan sonra ben başkalarına işe çıktım. Benim oğlan öldükten sonra bir kızım bir oğlum oldu bir yaş aralıkla.
Evet.
Oğlan ölüncesi. Eşim de yine tekrar öyle böyle başkalarına gitmeye başladı. Artık her şeyi devrettik. Kahveyi, oteli.
Evet.
Evimiz vardı, 3 katlı, 2 dönüm bahçesi vardı. Onu 2,5 milyara sattık. Zorla sattık, satamadık.
Evet.
Çok uğraştık. Ondan sonra ben başkalarına erişte kesmeye çıktım. Eşim başka yerlere çalışmaya başladı.
İşçilik yapmaya başladınız.
Aynen.
Sıfırdan başladınız hayat.
Çok çok karnımız açtı.
Evet.
Yani öğlen yemeğini kendim kaldırırdım. Sabah kahvaltımı ederdim. Akşam başkasının işinde çalıştım. Hemen çabuk çabuk kesivereceksin erişteyi, evime gideceğim. Çocuklarımın biri 4 yaşında, biri 5 yaşındaydı.
Onlarla beraber o kadar zor işlerde çalıştınız.
Onları öyle bırakırdım. Derdim ki yavrum ocağı ellemeyin tüpü, evi yakarsınız. Oraya Allah ne verirse ocağın başına ben hazırlardım. Şunu şunu ısıtmayın varım, sıcak hava bir şey olmaz yiyin öyle derdim.
5 yaşındaki kızım 4 yaşındaki kardeşiyle ilgilenirdi. Öyle öyle de kış devresinde ana sınıfına da başladı. Allah razı olsun, hocalarım da çok ilgilendiler. Hani bizim tanınmış aile olduğum için.
Evet.
Ondan sonra ben erişte kesmeye gittiğim arkadaşın dükkan sahibi vefat etti. Başkalarına da gidiyorum. O arkadaş da boyuna bana diyor ki Halise teyze sen bu dükkanı devral. Ben bu dükkanı neyle devralayım? Benim param yok ki, ben başkasına günlükçü gidiyorum. Amca günlükçü gidiyor.
Evet.
Ondan sonra benim bir sobalı küçük bir evim vardı. Halise teyze sen burayı devral. Öyle dedim, eve vardım akşam.
Google'a yaz Google. Trabzon'un Çebi ailesi çıksın.
Eşime dedim ki Yüksel Bey dedim bugün biz şu dükkanı konuşmaya gidelim mi dedim.
Çebiler yaz.
Eşi yapamıyormuş, hani devredeceklermiş dedi.
Çebiler. Trabzon'un Çebiler.
Halise dedi ben dedi neyle devralayım dedi. Ben şu anda karnımı zorla doyuruyorum dedi. Olsun dedim, evimiz var. İsterse evi takas ederiz. İsterse kredi çekeriz yine dedim.
Evet.
Ondan sonra vardık selamünaleyküm amcanın yanına. Amca durum böyle böyle, ben burayı devralmayı düşünüyorum ama benim param yok. Ben kredi çekeceğim ya da evimle takaza yapacağım. Yeğenim dedi sen zaten krediden battın. Sen dedi kredi çekme, evi anlaşalım. Evi dedi takaza edelim. Evim 50 milyara koydular. 35 milyar bundan 16 sene öncesi ben bu ufak dükkana hava parası verdim.
Anladım.
Hava parası verdim.
Aldınız.
Geldim Bismillahirrahmanirrahim kapımı açtım. Dükkan karanlığı. Tabii ki 5-6 ay kapısı açılmayınca yani kötü bir dükkan olmuş içerisi. Hiç de bir şey yok. İyi. Ondan sonra ben Bismillah ile evimde bir çuval erişte kestim. Salonumu boşalttım. Eşyalarımı örttüm bir kenara. Evde kendim erişteye başladım. O senede kuş gribi çıktı.
Evet.
Ben bir senede bir kışta bir çuval erişteyi satamadım.
Bak bak.
He, zorlandınız.
Tarihi yazıyor ya.
Satamadım. Ondan sonra sevda etmeden eşim geliyor.
Bu işte şurası.
Zigara satıyormuştu ilkinki kardeş. Eşim de bir paket sigara içiyor.
Bak oku buradan.
Zaten oranın karını yiyip de geliyor. Ne yapacağım?
Az biraz oku işte.
Çok üzülüyorum. Öyle bir üzülüyorum abim. İçim böyle kan ağlıyor. Dilim okuyor. Böyle öyle derken bir sene sonra bana bir Alasra'nın toptancı çıktı. O da toptancı 15 kilo tarhana, 15 kilo erişte.
Çebi ailesi, Çebi ailesi her şey var.
Ben ona bir mutlu oluyorum ki.
İş adamı var, milletvekili var, siyasetçi.
Evet.
Ondan sonra da ikinci sene bir toptancım daha çıktı.
Ben iş adamıyım.
Onunla da 15 senedir ben çalışıyorum.
Ben yol yapıyorum, yol. Yol.
15-20 kiloyla başladım. Allah'ıma çok şükürler olsun şimdi. Büyük transit mi derler ne, öyle bir araba verdi Allah.
150 bin nüfus var bizim, 150 bin.
3 tane daire verdi. Yavrularımı özel okuttum. Büyüdüler artık.
Özel okullarda okuttunuz.
Ay, özel okullarda okudum.
Sıfırdan başladınız.
Sıfırdan başladım. Torunumu, bir kızım, bir oğlumu özel okuttum ben.
Ne güzel, ne güzel.
Ankara'da. Biri başkentte, biri işte ismini pek bilemiyorum. Özel.
Özel üniversitede okuttunuz.
Çok şükür.
Büyüdüler. Eşim vefat etti işte tam yiyeceği zaman yiyemedi. 63 yaşında öldü. 5 sene oldu.
Başınız sağ olsun.
Oğlum öleli de 27 sene oldu. 28'e girecek Ağustos'ta.
Anladım.
Ama ben yani hayata pes etmedim.
Trabzon değil mi?
Hala hayata neşeyle bakıyorsunuz.
Etmedim, etmem de. Etmedim.
Çok güzel.
61 yaşıma girdim ama ben onu kabul etmem.
Tabii aslında şey Orta Asya'dan geliyor.
Etmiyorum. Neden dersen çocuklarımın için ben ayakta durmam lazım.
Orta Asya'dan.
Hayat devam ediyor.
Orta Asya'da devletimiz vardı Orta Asya'da daha Türkiye'ye gelmeden önce.
Onların için de bu hale geldim. Gece gündüzüm bellisizidir. Çok şükür. Allah'a ne kadar şükretsem az.
Çinlilerle savaşmış.
Yani böyle abi hayatım çok zor geçti benim.
Şöyle Halise abla, Halise teyze, teyze olarak Türkiye'nin teyzesiniz.
Türkiye'nin teyzesiyim ben. Ha, gelen
TRT burada çekimler de yapıldı herhalde.
TRT belgesel İyi Esnaf Halise Teyze diye çekim yapıldı. Yani bayağı bir çok kanallarda çekiyor. Sizin gibi misafir olarak gelmişti onlar da.
Ben
Oturduk, çay kahve içtik, sohbet ettik.
de bunu Yusuf Durmuş bilim kampları olmasına rağmen Bilim Kampı kanalında paylaşacağım. İlk kez farklı bir belgesel olacak.
İnşallah.
Sebebi de şu.
Ay inşallah. Heh.
İnsanlar bilimde de böyledir. Bir şey başaracağına inandığın zaman bilimde de başarırsın.
Evet. Evet.
Bilimsel başarıya da ulaşırsın. Onun için çalışmaktan yılmayacaksınız.
Heh. Hiç yılmam.
Yılmayacaksınız. Bir şey yapamayacağım, ben yapamam demeyeceksiniz.
Evet.
Çalıştığınız sürece başarı mutlaka gelecektir. Size de böyle bir başarı gelmiştir.
Geldi. Çok şükür geldi de.
Torunlarınızla işte size çok uzun, çocuklarınızla çok uzun sağlıklı bir ömür diliyorum.
Evet çocuklarım. Amin inşallah cümlemizle beraber.
Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Harika gerçekten. Niye harika?
Çok sağ olun.
Sıfırdan bir hayat, defalarca eksiye düşmüşsünüz.
Çok sıfır. Aynen.
Elinizde yaptığınız birkaç kilo kestiğiniz erişteleri satamamışsınız.
Aynen. Evet.
Oysa ki şu anda da bir tonlarca satıyorsunuz.
Tonlarca. Tonlarca.
İnanılmaz. Başkalarına da ekmek kapısı olmuşsunuz.
Aynı tabii ki.
Bir sürü insan çalıştırıyorsunuz. Onlar da para kazanıyor.
Tabii ki. Evet.
Ve işte sevgili seyirciler, Beypazarı'nda bir halkın üretime katılmasıyla çok enteresan hayatların değiştiğini zaman zaman görüyoruz. Burada da örnek bir hayat, örnek bir hayat hikayesi. Başarıya inananlar başarır, çok çalışanlar başarır.
Çok şükür başarıyor. Evet.
Evet, kesinlikle. Hem inanacaksınız başaracağınıza hem de çok çalışacaksınız.
Evet.
Hayat böyle bir şey. Evet, hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. Ben Hacettepe Üniversitesi'nden öğretim görevlisi Yusuf Durmuş. Selamlar, saygılar.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun.